Hadi Ladybug izlemeyenlerin kafasını allak bullak edelim. Bu ve bu aynı kişi değil. Ama bu ve bu aynı kişi. Hatta bu da onlarla aynı kişi. Bu, bu ve bu aynı kişi. Bu ve bunun muadili olarak gösterdiklerim bundan hoşlanıyor. Bu ve bunun muadili olarak gösterdiklerim de bundan hoşlanıyor ama birbirlerinin muadillerinden hoşlanmıyorlar. Mesela bu bunu arkadaş olarak görüyor ama buna aşık. Bu da buna aşık olduğu için bundan hoşlanmıyor. Bu, bu ve bu da aynı kişi. Ve bundan hoşlanıyor ama bu dediğim gibi o diğer çocuktan hoşlanıyor. Bu ve bu aynı kişi ve bundan hoşlanıyor. Ve bu dediğim gibi Uğur Böceği'nden hoşlanıyor ama kendinden hoşlanan her kıza da yüz veriyor. Ama bu halindeyken gayet masum. Bu haline geçince buna öyle böyle değil yavşıyor. Ayrıca bu ve o çocuğun muadillerinin hiçbir birbirlerinin ne olduklarını bilmiyorlar. Ve böyle abuk subuk bir aşk sonsuz geninin içinde hapsolmuş durumdalar.